Arkadaşlar merhaba. Bilal'in motorunun aküsü bitmişti. Biz de takviye yap yapıyorduk ama tabii ki yolda takviye yapamayacağız için takviye kablosunu aldık. Benim arabanın da aküsünü söktük. Şimdi yola çıkacağız inşallah. Dur, kontağı unuttum. Benim arabayı kilitleyelim. Yola çıkacağız. Şeyde. Ana kilitlenmiyor lan. Akü yok.
Bir şey olmaz, çalmazlar hadi ya.
Aküyü de alalım. Ah, uf çok ağırmış.
Paramıza koy. Ha.
Ah, ah, ah. Aküyü de aldım kucağıma. Heh. Yolda tekrardan motor istop ederse vurduracağız. Aha, akü kablosu burada. Akümüz de burada. Haydi bakalım. Arkadaşlar yolda kaldık. Hava yaptı motor. Bakalım. Yukarıdan pomp şeye depoya üfledik. Takviye mi?
Sen şunu ittir de çalıştırayım mı?
E, takviye yapalım.
Akü hiç şarj olmuyor lan.
Akü ölük zar.
Hı.
Bakalım. Eksi.
Eksi hangisi?
Eksi siyah.
Emin misin?
He, eksi siyah.
Sonra şunu tuttu.
Hı.
Çekmiyor. Karbüratör niye çekmez? Karbüratör çekmiyor abi.
Pislik mi dıhandı acaba?
Abi bilmiyorum ki. Anasının dini de kalsın. Vallahi kalmış olabilir. Hadi al da aküyü kucağına gidelim mi?
Arkadaşlar motor çalışmadı. Bir süre ettik. Şimdi bir rampanın oraya geldik. Atladık, salacağız aşağıya. Gittiği yere kadar. Burası da askeriye. Sizin ortasındayız. Yokuş var.
Evet, motoru yapamadık. Bize dedik bari mangal yapalım. En azından onu yapabiliyoruz.
Bunlar atmasana oğlum, yanmaz bunlar.
Birazdan mangal yapacağız. Umutcan da kozalak topluyor. Mehmetcan yeni imajı. Mehmet yeni imajın takipçilerimize bir şey demek istiyor musun? He?
Takipçilerin arasında bir tanesi var. Çok seviyorum onu.
<laughs> Şimdi yemekten sonra tekrar indik. Duruma bakalım diye. Bu beynin kabloları buradaki zincire sürte sürte tahrip olmuş. Bir tanesi de kopmuş. Şimdi tekrar bunu onaracağız. Tekrar çalıştırmaya çalışacağız bakalım. Evet, çalıştırdık. Takviye yaptık arabadan. Kablolarını bağladık. Tabii ki sente ayarı istiyor. Şimdi test sürüşüne çıkacağız.